Şimdi öncelikle şuradaki sayılar ilk önce işte 1 ve 7'ye girmiş olacağız. Nereye? Buraya gireceğiz. Şimdi x yerine 1 yazdığımızda, y yerine 7 yazdığımızda bu da kök 7 olmuş olacak. Tamam mı? Şimdi bu ifade kök 7 ifadesi nedir? 2 ile 3 arasında bir sayıdır. 1'den büyük olan bir sayıyı çıkardığımızda, yani küçük olan sayıdan büyük olan sayıyı çıkardığımızda sonuç ne olacak? Eksi olacak. Mutlak değer eksi ise ne yapıyorduk? Eksi ile çarpıp dışarı çıkartıyorduk. Yani eksi 1 artı kök 7 olmuş olacak. Şimdi şuradaki ifadeyi de burada yerine yazarsak, bakın mutlak içerisinde kök 7 eksi kök 4 olmuş olacak. Kök 7 demek, bakın şimdi 2 ile 3 arasında, yani 2,3 gibi bir şey. Ama burası 2 olduğu için büyük sayıdan küçük sayı çıkardığımda sonuç ne olacak? Pozitif olacak. Pozitifse ne yapıyorduk? Olduğu gibi dışarı çıkartıyorduk. Peki burada şimdi eksimiz var. Olduğu gibi dışarı çıkardığımızda kök 7 eksi 2 olmuş olacak. Çünkü kök 4 2 demek. Eksiyi dağıtırsam eksi kök 7 değil mi? Artı 2 olmuş olacak. Bunlar zaten yok oldu. 2'den 1 çıkardığımızda cevabımız ne olacak? A şıkkı olmuş olacak. En kenarlı düzgün çokgenin içine yazılan bir A doğal sayısıyla oluşturulan sembol n eksi a'dır. Şimdi buradaki n üçgenin, atıyorum üçgen olduğu için 3'ü, yani kenar sayısı, içindeki sayı da eksi 2 olmuş oluyor. Mesela bakalım. Şimdi mutlak burası şimdi öncelikle kenar sayısıymış. Yani kenar sayısı 4'tür. İçindeki sayı da 5'tir. Şimdi buradakinin sonucu eksi olacağından dolayı bu ifade eksi 1, mutlak eksi 1 demek eksiyle çarpılıp dışarı çıkacak 1 demektir. Şimdi burayı hallettik. Şimdi üçgen demek 3 kenarlı olduğu için 3 demektir. İçindeki sayı 7 olduğu için 3 eksi 7. Sonucumuz eksi 4 olacak. Eksiyle çarpıp dışarı çıkardığımda 4 olmuş olacak. O zaman buradan 1 eksi 4'ten cevabımız eksi 3 olmuş olacak. Yani A şıkkı. İstanbul'dan Ankara'ya özel aracıyla giden Ali yol üzerinde yukarıdaki mesafe levhasını görmüş. Şimdi aracın Çamlıdere'ye olan uzaklığı Ankara'ya olan uzaklığının 1/4'iymiş. Şimdi şöyle yapalım. Burası İstanbul olsun. Şöyle diyelim. İstanbul'dan nereye gideceğiz? Ankara'ya gideceğiz. Şimdi önce ne var? Çamlıdere var. Sonrasında Kızılcahamam var. Sonrasında Ankara var. Şimdi aracımız burada olsun. Tamam mı? Bu araç olsun. Şöyle araç değil. Şimdi bu aracın Çamlıdere'ye olan uzaklığı K kadarsa, bakın Ankara'ya olan uzaklığı da ne olacak? 4K'dır. 1 bölü 4 çünkü.
Şimdi Çamlıdere'nin Ankara'ya olan uzaklığı 100 kilometreymiş. Yani 5K, bakın 5K eşittir 100. Buradan K'mız ne gelecek? 20 gelecek. Şimdi bize neyi soruyor? Aracın Kızılcahamam'a olan uzaklığı. Zaten K'yı 20 bulduk. Çamlıdere'den Kızılcahamam'a olan uzaklığımız 30'du. Aracın Çamlıdere'ye olan uzaklığı 20 ise aracın Kızılcahamam'a olan uzaklığı 10'dur en az. Yani doğru cevap B şıkkı. Sayı doğrusu üzerinde 4 cm aralıklarla sırasıyla mavi, yeşil ve sarı renklerle şekildeki gibi boyanıyormuş. Buna göre 3,8 ve 6,8 olan uzaklıkları toplamı 3 cm olan sayıların bulunduğu bölge. Yani şimdi x olsun orası. O zaman bunun mesafesi x eksi 3,8 olur uzaklık. Diğerinin de aynı şekilde x eksi ne olacak? 6,8. Mesela iki tane sayının uzaklığı, mesela atıyorum buranın uzaklığı ne olur? Bundan bunu çıkartırsınız değil mi? Yani bulunduğu şeyden diğerini çıkardık. Bulunduğu ifadeden diğerini çıkarmış olduk. Bunların toplamı 3'müş. Yani çözüm kümesi 3,8 ile 6,8 arasında olmuş olacak. Peki 3,8 ile 6,8 arasında ne var? Bakın şuradaki mavi var. Demek ki yalnız neresi olacak? Mavi bölge 1'miş. O zaman demek ki doğru cevabımız yalnız 1 olmuş olacak.